Ne yaptın? Kaydı mı kapat?
Şimdi olayımız şu. Ortadaki ana binamız, kristal depomuz. Bunu savunacağız. Bunu savunurken aynı şekilde buradan araştırmaları yapıp yeni kuleler e, üretebiliyoruz. Burası kristal. Mor olan kristal. Oradan e, para birimi gibi düşünebilirsiniz. Buradan malzeme çıkartıyoruz. Ondan sonra etrafımız sisli. Buraya şu anda yayılamıyoruz. Onun için gözetleme kulesi tarzında bir şeyler kurmamız lazım. Taş madeni, taş çıkartmak için hemen şuraya yerleştirelim. Amacımız kule savunma oyunu. Her akşam e, yaratıklar gelecek. Maden kasıp yaratıklara karşı savunma yapacağız. Şimdi
Anladım.
ne durumdayız?
Kaç saniye delay var bakalım.
Dararap darap. Duvar var. Top fabrikası var. Mermi üretmek için.
dört saniye delay var.
Bence yeter. Kafi.
Ya
Ee, şöyle köşesine koyalım. Bunu da bu köşeye koyalım. Böyle iyi.
ne koydun? O koyduğun ne?
Bir saniye. Şunu bir kaldırabilir miyiz? Delete. Şimdi etrafa normalde bak koyabileceğimiz alanlar sınırlı. Şöyle düşün, gösteriyor. Ama e, burayı açmamız için bu sinyal vericileri, yenileyicileri koyuyorsun ki etraf açılsın. Etrafı açıyor yani.
Ha, mavi şey etraf açıyor. Tamam.
Aynen öyle. Şöyle bir etrafımızı görelim. Yukarıda sol üstte şey var. E, şu an gündüz mesela. O dolduğu zaman gece olacak. Gecede mesela normal zombiler gelecekmiş. Bir dakika. Böyle böyle gelişiyorsunuz. Bir tane top fabrikası var.
Uğur bana oyun öner ya.
Ne?
Vallahi offline takılacak. Offline takılacak oyun arıyorum.
Ya benim oynadığım Salt Sanctuary oyna.
Bulamıyorum. Bana oyun öner. Onu alacağım işte.
Epic'ten al otuz lira.
Başka? Aynen aynen. Başka? Allah sıkılıyorum ya.
YouTube kanalımdan oyunlara bakabilirsiniz.
Seven Days ya.
Re- reklam yapıyor ya. Benim şeye gir, Steam'e gir. Oradaki oyunlara şöyle tek tek kaydır kaydır. Zaten bir tane keyifli bulursun yani. Sana göre. iki x alalım hızlıca. Şunlar bir inşa olursa artık. Tın tın tırırın tın tın tın.
Aa, zombiler doğdu. Ana kulemiz e, saldırı özelliği var ama canı çok az. Ona saldırmalarsa, saldırmazlarsa çok iyiyiz. Bu bunu keser herhalde. Aynen öyle keser. Sol alt açıldı mesela bu oluştuğu için. Kestik. Çok iyiyiz. Dın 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 dın. Şunu kapatalım bu arada. Bu hala duruyor. İkinci dalgaya geçebilir miyiz? Şöyle bir şey yapsak.
Oğlum bak ben böyle bildiğim bir oyun.
Dur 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 dur. Bunu inşa etmeseydik. Neyse dur. Çok güzeliz.
Bugra.
Şimdi. Hah.
Kanka bu Satisfactory var ya.
Aha.
Satisfactory. O nasıl bir oyun ya? Ben hep görüyorum al şey yapıyorum. Al.
Otom otomatik fabrika kuruyorsun.
Bilmediğim için o nasıl bir oyun.
E, maden çıkartıyorsun. Tamamen o yani. Şunu da bir koyalım şöyle.
Amelelik.
Aynen öyle.
Graveyard Keeper ne lan? Evet.
Şu an iyi durumdayız. Sen buraya vurabiliyor musun? Uzun menzil vereyim sana.
Sor. Kanka bu Graveyard
Tın tın. Bir tane de depo yapabiliyor muyuz?
oynamışsın elli saat yine.
Bir tane de mermi deposu yapalım.
Alo sesim gelmiyor mu?
Geliyor.
Siklemiyor mu sesim mi gelmiyor?
Siklemedim. Hoş geldin.
Niye?
Oyun oynuyorum yani.
Ayıp ettim. Ben gidiyorum.
Tın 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 tın. Bu sefer hazırız ama. Hatta birkaç seviye basalım. İki tane. Para çok yavaş geliyor. Parayı düzeltmemiz lazım. O gözetleme kulesi gider bu arada. Sabah olmazsa eğer. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Bunun ki yanına bir tane daha mı koysak şöyle? Daha iyi olur. Buraya yetişir mi? Buraya da yetişmiyor aslında. Bir tane de buraya koyalım. Ha, iyi. Yeni oyuna geçtik bu arada biz de. Taş yetmiyor. Şunu basalım. Madenleri biraz arttıralım. En azından yapacak bir şey bulmuşsun ya orada.
Gece gece devam ki. Sabaha kadar diyorum. Biraz para biriktirelim de şunları güçlendirelim. Şu an savunmamız oldu ya. Hatta oyunun sesini biraz kıssam mı ki ben? Ayarlar. Ee, nerede bunun şeyi? Sesi. Allah Allah. Ses yeri de yok ha. Neyse. İdare ediyor herhalde. Sabaha kadar dura, durmam da yarın başka şey. Kanka, ben zaten üç saat falan yaparım ya. Benlik sıkıntı yok. Kafana göre takılsın. En baba üç saat olur herhalde. Bakayım. bir saat on bir dakika olmuş. Şunları da bir hepsine seviye ver. Madenleri biraz hızlandıralım. Evde yiyip içecek bir şey yok. Kanka o sıkıntıymış ya. Ben açken hiç oturamıyorum, bir şeyler yapamıyorum, böyle bir garip oluyorum yani. Zombiler doğuyor. altıncı güne girdik bu arada. Ee, biraz gelişimimiz yavaş gibi ya. Biraz daha mı yayılsak? Aleykümselam, hoş geldiniz. Dın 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 dın. Bunu yeniden inşa edelim. Mermi üretemiyoruz. Oyunun sesi bu arada çok geliyorsa onu da kısalım bir yerden bir şekilde. Mermi üretmemiz için şunu bir kere güçlendirelim ki taş gelsin. Oyunun ismi ee, şöyle göstereyim. Yorg İo üç olması lazım.
İyi şu anda. Bir tık kısa olur. Okey. Bazen baş ağrıtabiliyor aslında da. Da burada da onun şeyini bulamadım ya. Ses ayarı yok sanki. Dur bir kaydet diyelim. Nasıl çıkacağım buradan? Şunu bir açalım. Ana menü. Aa, hafif bir kısalım, insanların kulağı şey olmasın. Genel ayarlarda var sanırım o. Nerede bir yerde olması lazım ya. Oyunun ses ayarı mı yok? Allah sizin belanızı vermesin. Neyse devam. dört saattir izliyoruz iki tarafı ondan. <laughs> Doğrudur. Şimdi gece yedideyiz. Amacımız ana kuleyi savunmak bu arada. Kule savunma oyunu. Bir yandan malzeme çıkartıp bir yandan şey yapıyoruz. Okçular geldi. Çok sıkıntıyız şu an. Ee, gözetleme kulesini inşa edelim. Burası iyi. Burası iyi. Burası iyi. Sabah olunca kendi kendine ölüyorlar bu arada. İlk geldiğim gün geldim, aram girdik falan. <laughs> Doğru vallahi güzeldi. seksen bir T L şu an oyun iki vallahi akıyor. Kanka bu oyun eee, doğru. Normalde bu oyun on beş lira falandı. Bir de bu oyunda şöyle muhabbet var. Yanlış hatırlamıyorsam Google'da oynayabiliyorsun ücretsiz bir şekilde. Steam'den almayın yani, ben aldım da. Benim yaptığım hatayı yapmayın yani. Şunu bir tık güçlendirelim. Bunlara bir tık basalım. Ee, şunu yapalım. Hak eden oyuna para verilir. Doğru. Mesela bende şu var. Bir oyun benim için e, verdiğim parayı karşılayacak kadar eğlendiriyorsa mesela, hani oyundan keyif alıyorsam veririm para. Hatta çoğu oyuna ben ücretsiz aldı, alsam bile para verip bir daha aldım. Doomsgate'in videosu Y T Y'de sarar bu arada. Sarar. Doğru. YouTube'da güzel gider. Ama oyunu şey yapmak lazım. Bu R D R iki değil. <laughs> Zaten hiçbir oyun R D R kadar olamaz ya. R D R ayrı bir şey. Yo, anladım hangi oyundan bahsettiğini.
Öyle bir kitle var evet. Hani Minecraft diyorsun, adam diyor ki R D iki, R D R iki değil. Doğru değil. O için fazla bence de. Bence de öyle. Ama internette yanlış hatırlamıyorsam ücretsiz oynayabiliyordunuz. Eğer oynamak isterseniz yani. Ben aldım, aldığım zaman fark ettim. Ee, buraya bir savunma kuralım. Buraya bir savunma kuralım. Buraya, buraya, oraya şey koyalım. Sildi onu. Buraya bir tane sinyal yenileyici koyalım. Alanımız açılsın. Ee, buraya koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Biraz geniş oynayalım, böyle açılmış bir şekilde oynayalım ki rahat rahat takılabilelim. Hemen iade. <laughs> İki saat ol- dolmadan oynayacağım. İadeyi bekliyorum, bakalım hala gelmedi para. Hangi oyunu iade ettim bilmiyorum ama iade muhabbeti çok iyi ya. Bak oynuyorsun, o e, gösterdikleri gibi çıkmıyor. İade edebiliyorsun direkt. İlk defa kıyasladım, üstüme gelmeyin. Yok, senin için demiyorum ya. Öyle bir kitle var. R D R iki ile her şeyi kız kıyaslayan. Ama R D R de harbi oyun yani. Paper Please ve Cult of Lamb. Kanka e, Cult of Lamb gerçekten balon bir oyun da Paper Please o kadar değil ya. Oynarsın bence. Sarıyor yani. Kanka şunu yıkmasanız ya. Bu bunu keser. Bunu da yıkıyorlar. Her yerden hasar yiyoruz şu an. on altı sonra aldım, ikisinin indirimdeydi, beğenmedim saldım, yan hesapta varmış. <laughs> Bu arada araştırma la- laboratuvarı var. Şurada eee, yeni şeyleri açmak için deneyim puanı falan lazım. Bunun için işte araştırma laboratuvarını kurmamız lazım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Araştırma laboratuvarı koyduğumuz zaman zombilerin gücü ve sayısı artıyor her geçen. Ee, şimdi şuraya, şuraya silah, buraya bir tane maden, buraya bir tane tarayıcı. Açılalım şöyle iyice. Şuraya koyamıyor muyuz? Şu inşa olsun, koyarız. Başka bir yere şunu koysak. Gerçi o zaman bunu mu koyamayız? İhtiyaç var mı ki? Yok, bence dursun. Ee, bunu koyalım. Biraz silah koyalım etrafa. Uğur'un on dolar biriktirmesini bekliyorum gün bir. <laughs> Kanka bu ay olmaz o. Bu ay benim kartlar dolu. Ama hallederiz ya.
Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Savunmayı şuraya taşımak istiyorum ama sıkıntılı iş o. Şuraya koysam. Şimdi şurası şöyle artı şeklinde maden. Burası silah olsa. Bir de e, burası şöyle silah olsun işte. Okey. Benim kartlar da doldu. Doluyor ya. Ekonomi. Nakit olmayınca full kart çekiyoruz, bitiyor kartlar. Hem hem öyle hem de şey, ben karttan harcarken ne kadar para olduğunu görmüyorum ya. Harca harca bitiriyorum hemen. Sıkıntı o. Şuralara dizelim. Şöyle. Savunmamız iyice sağlam dursun. Başka bir yer, başka bir yer. Burası. Burası. Okeyiz. Gece olmadan bunları kurarsak bir de bunun üzerine. Müthişiz. Aynen öyle, ben de öyle. Ya çok sıkıntı ya. Bir yandan cüzdanı taşıması zor, bir yandan böyle bir durum var. İnsan psikolojisi işte. Para olunca harcı, harcayası geliyor insanın. Ama şu da var. Şimdi ben önceden de şeydim. Neydi onun adı? Böyleydim. Ama bu kadar sıkıntı yaşamıyordum. Ee, niye? Çünkü parayı bitiremiyordum. Hani istesem de bitiremiyordum. Öyle bir durum olduğu için artık istemesen de bitiyor. Sürekli kontrol etmek zor geliyor. Ben de öyle. Aynen öyle bu arada. Üşeniyorum ben ya. Şimdi sabah olduğu an hemen oyunu durduralım. Arabayı değiştirmeyi deniyorum. Para bitiriyorum daha. Kanka sıkıntı ya o iş. A- Özellikle araba işi biraz sıkıntı. Sa- sat diyelim. Bunu kaldır. Bunu bunu kaldır. Bunu kaldır. İç, içlerdekileri kaldıralım şöyle. İçeride kalmasın. Silahımız var mı? Şuraya bir tane koyarız. on numara. Şuraya koyabilsek iyiydi ama sekiz yüz K'cık lazım. Azmış ya. Bayağı hani. Biriktiririz de ne olacak? Şunu koyalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Şu an bayağı toplardan duvar örmüş olduk.
Bir de madenlerimizi geliştirip seviyesini arttırsak güzel hızlanacağız aslında da. Bu arada oyun beni sardı. Oyun çok zevkli. Banka kredi veriyor da çok geri ödemesi. Kanka krediye hiç girme. Oyun böyle chill chill yavaş yavaş gelişiyorsun. Bir sürü olayları var. Ben mesela sıkıldığım zaman ya da yemek yerken falan çok güzel sarıyor. Çok iyi böyle oyunları seviyorum. Ben de çok seviyorum valla. Ben de böyle çok oyun var. Ben daha Vampire Survivors e, benzeri oyunlara girmedim. Bunlara da gireceğiz beraber. Şunların seviyesini arttıralım. Kristal para gibi düşünün. E, diğerleri de diğer mesela taştan mermi yapıyoruz falan. Şu silahlara seviye basmam lazım. Hepsine de uzun menzil vermem lazım ki okçuları falan kessinler rahat rahat. Şu ölüyor. Ölme. Ee, Vampire Survivors dedim, beni aldın. Çok severim. Ben de çok seviyorum. Ben de onun birkaç farklı tarzda oyunu da var. Ee, işte Viking olduğun e, o tarz oyunlar da var. Aşırı akarız yani beraber. Benim benim Steam çöplük gibi ya. Her şey var bende. Şunlara basalım hızlıca. Dın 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 dın. Aa, bu burada ne arıyormuş? Bunu da satalım. Şunu da şöyle yaptık mı? Yavaş yavaş gelişeceğiz. Bu taraf biraz güçsüz kaldı gibi geliyor bana. Onu da ayarlamamız lazım. Nasıl yaparız? Şuraya ve buraya koysak. Şunu da kaldırsak tamamız. Garlic build'i yapınca rahatlama geliyor. Garlic çok güçlü ya. Bu etrafında çember çıkan şey diyorsun sanırım. Bir de kuşlar çok iyiydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu ölmese de iyiydi. Silahları seviye basmadık. Şu an yok oluyoruz. Bunu kesmesen. Garlic, Garlic'in boyutunu devasa arttırıyor bir de. Evet ya, çok iyi o. Bizi tokatlıyorlar. Şöyle bir şey yapalım. Hepsine seviye denkle. Silahlar inşaat oldukça. Yeni yapılanlar kaç seviye çıkıyor? Ha, onları da denkleyelim. Abi geldiler abi.
Şunların hepsinin seviyesini bir arttıralım. Bir de sur lazım bize. Aman surla uğraşasım yok şu an. Şimdi etraftaki madenlere girişmemiz lazım. Bize oyun ne yaptırmamızı söylüyor. Bir tane sur koyayım bir. Bunu geri kaldıracağım ama. Heh. Ee, bizim demir çıkartmamız lazım. Demir için ne lazım bize? Kereste, demir. Kristal demir, demir upgrade'ini yap. Okçu kulesini yap. Aa, yukarı düşüyor. Mermi yetmiyor bize. Bizim sıkıntımız mermi. O zaman taş e, üretimini bufflayıp taş üretimini bufflayıp mermi e, yapan fabrikayı arttırmamız lazım. Nasıl yaparız? Şuraya kurulalım. Bunun yanında başka taşımız var mı etrafımızda? Demir falan var. Yerimiz kötü ya. Başka ne yapabiliriz? Top fabrikası yapalım bir tane. Şuraya yapalım. Depo atalım. Bir tane daha. Ee, kristallerin seviyesini arttıralım. Hızlıca para kazanalım. Dın dın dırarayray. Çoğu topun mermisi yok. Mermisi olsa taşıyacağız aslında. Şu taş ocaklarını da bir güçlendirelim hızlıca. Başka var mı bir şeyimiz? Bir tane upgrade çakalım. Çok iyiyiz. Şunu da yükseltelim. Ne durumdayız? Buraya taş geliyor ama harcıyor herhalde. üç seviye yapalım şunu. Şunu da bir kere daha arttıralım. C P U yüz üç derece Fabnik. <laughs> Çocuk e, C P U'su yandığı için düşüyordu Discord'dan. Sesi falan kesiliyordu ya. Mermi yok, adamları vuramıyoruz ya. Çok fazla top mu yaptık acaba? Adam yanıyor. Vallahi yanıyor. Ee, öldük. Aha ölmedik. Yaşıyoruz. Sabah oldu. Ulan hayat. Yine ölmedim. Yine yaşıyorum ha. Biraz sur mu çeksek ya?
Ee, şuraya fazla oldu. Ha. Şöyle dizelim bir. Vallahi hiç umurumda olmaz şu an. Dümdüz sur çekeceğim ya. Ulan ya hayat yaptın yine. Vallahi. Ben galiba sistemde bunu alacağım ya da Epic. Kanka Google, Google'a bir girsene. Ee, orada bedavaya oynayabiliyor olman lazım. Oradan bir bak istersen. En azından denersin. Seversen alırsın. Paşa, paran boşa gitmesin yani. Şunu kaldıralım. Şöyle surlarımızı yapalım biraz. Biraz da olsa işimizi görür bunlar. Ee, bu gece ya- yaşarsak devam edeceğiz. Vallahi öyle. Oradan girdim de sevdim. Ha, o zaman okey. Oradan sevdiysen al kankam. Güzel oyun, ben sevdim yani açıkçası.
Alo,
Alo.
ne yapıyorsun?
Yayın yapıyorum.
Devam edecek mi?
Ha.
Okey.
Sen ne yaptın abi?
Ee, haftaki çekilişte şey yapabiliriz. Dediğim gibi net değil. Serdar'la konuşmam lazım.
Aha.
Ee, sen belki bir de Serdar'ın kanala takip şartlı bir şey yapabiliriz. Yani çok katılım olmuyor.
Yani.
Ben haftaya pazar şey kıya yaparım size.
Aha.
Bir on iki saat falan yayın yaparım. Çekilişten görenler de gelir takip eder en azından. Burada dört saatte yaptık diye otuz dört otuz beş katılım oldu.
Hmm. Ya ben benim için sıkıntı yok. Sen nasıl dersen abi ben okeyim.
Okey, haftaya öyle bir şey yaparız.
Olur.
Ama dediğim gibi Serdar'la konuşmam lazım, net değil.
Tamam abi.
Tamam. Hadi gittim ben aşağı.
Tamam.
Bir de bu oyun bitsin sana bırakıyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Devam edeceksin mi ondan sordum.
Tamam abi. Devam ederim ben.
İyi tamam.
Hadi görüşürüz. İyi. Ata abi geldi ya. Anlık bir geldi, korktum, dedim ne oluyor? Şey oldu böyle, patron gelmiş gibi oldum, anladın mı? Ee, şuraya koysak. Buraya koyalım. Ya da şöyle koyalım. Şöyle aynen. Ee, suları yıkalım şuradakiler. Çekiliş yapacağız. Yine girecek para Ata abi. Bana koymayacak da. Bir de surları çapraz ya da böyle kaynaklara bağlayabiliyorsunuz. Bu kaynaklar yıkılmadığı için direkt ölümsüz duvar oluyor. <laughs> Vallahi ben bedavaya takılıyorum. Aman duymasınlar.
Benim yerim iyi yani. seksen K lazım bana dedim, bana da lazım kredi diyor. <laughs> Adam dava dava yedi geldi yayın açtı ya. Değişik adam. Şunu şöyle koysak, şöyle koymamız lazım. Zombiler doğdu. Bu arada zombiler duvarları falan yıkıp geçiyor. Biraz sıkıntılı durumdayız. Ee, evet eriyoruz. Ah, ölürsek bu arada bir daha deneyeceğim. Devam edeceğiz buna biraz. Daha yemedi yiyecek. <laughs> Kanka öldük bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Horizon sana da göstermiş olayım. Ölünce böyle oluyor ha, haberin olsun. Kanka yiyecek büyük ihtimalle de hiçbir şey olacağını zannetmiyorum ben. Doğru düzgün. Şunları silelim. Ormanlık diyelim. Kolayda mı oynasak? Hocam bir kolayda deneyelim bence. Gerisini salarız. Ama ondan önce şöyle bir bakalım. Ne kadardır biz bu oyunu oynuyoruz bilmiyorum ama. Ee, kaydı bu seferlik salalım. Bir tane daha kayıt açayım ben. Kaydı.